Merhaba arkadaşlar. Kimle beraberiz? Ali Rıza Adatepe ile, çok e, sevgili abimle. Şimdi size yaptığı e, bir arabanın içinden e, sohbet yapacağız. Hadi gidelim bakalım.
Ben kimle beraberim? Huysuz Serdar'la. Yerinde duramıyor.
Huysuz sen.
Hiperaktif.
Huysuz, huysuz sen.
Hiperaktif kesinlikle.
Zıpır zıpır vallahi. Zıpır zıpır.
Geç al.
Abi bu diğer videomuzda var. Tanıttık.
Evet.
Kendi evleri Ocean'ı tanıttık. Şimdi size bu iki güzel aracı tanıtacağız arkadaşlar. Nedeni de şu. İçinde ilk önce diğeri bitmiş ama bu, bu araç daha yapılıyor. Bitmemiş. Şimdi e, karavan yaparken burada e, Ali Rıza abi ve Serdar'dan dikkat edilmesi gereken hususları kapacağız. Tüyoları kapacağız arkadaşlar. <laughs> Kağıt kalemleri hazırlayın. Ali Rıza Adatepe'nin ben aşağı bırakacağım linkini kanalının.
Şimdi
Orada Ali Rıza Adatepe'nin videolarını bulacaksınız.
kendisi karavan doktor, profesör, oçan neyse işte.
Uuu, ünvanlara bak, ünvanlara, ünvanlara zirveye çıktım.
Ee, hepsi o.
Aslında sizler gibi karavancıyım. Ama sağ olsun seyredenler böyle çok ünvan verdiler. Aparatlar bir sürü fazla. Öyle bir şey yok. Biz sadece kendimize yaptığımız modeli naçizane sizlerle paylaşıyoruz. Merak eden arkadaşlara ne kullanmış, ne yapmış.
Karavanı kapattık.
E kızım iki tane iri adamı koyarsan anca bu kadar karavan kurtarıyor işte. Başka türlüsü olmuyor.
Şimdi e, ilk önce bitmemiş halini göstereceğim. Sonra da bu aynı modelin size hemen bitmiş halini göstereceğim. Ali Rıza abicim, öncelikle eline sağlık. Yaptığın her şey çok güzel. Evet, şimdi Ali Rıza abicim başlayalım.
Bu araba aslında daha önceki videolarda tanıyanlar bilir, tanımayan arkadaşlar da katılacaklardır umarım kanalımıza. Yaptığım modellerin içinde ufak tefek değişiklikler yapılmış. Bu arabada da ahşaba değişiklik yaptık. Ne yaptık bu arabada? Ee, Maun Sapelli grubuyla bebe mavisi ve beyaz çalışmak istedim.
Kullanacaksın.
Karavan yapımdaki sıralamada belki biz yaptıklarımızı paylaşıyoruz. Atıyorum bir camı koyduktan sonraki <laughs> birkaç tane seyircimiz buna ilgili dalga geçmiş bizde. Mesela neden bu ahşabı koyduk burada? Bu camları yapıştırırken hangi yolları izleyeceğiz? Bunları işte önümüzdeki hafta ilk video olarak kanalda seri olarak çıkacak bunlar. E, tam anlayacaklar nasıl monte ettiğimiz, ne yaptığımız, yüzeysel geçmeyeceğiz. Bugüne kadar gösterdik ama bu iki arabayla ilgili sadece eğitim vereyim diye bu işe gönül koydum. E, bu araba dediğim gibi iki elli beş normalde bunların iç yüksekliği var. Otokar Doruk modeli bu. Halk otobüs tipi. Biz bunun kırk beş santimini yerlere depolama alanlarını yaptık. Yani kirli su, gri su, içme suları gibi.
Ee, kaç litre abi?
On, e, bunda sekiz yüz doksan litre temiz su yeri çıktı. iki yüz doksan siyah su, iki yüz elli de gri su olarak Tamamlayabildik. Arka yatağın altını kullanmak üzere. Çünkü bu iki yüz, e, bu araba Otokar Doruk'un iki yüz on beş modeli. Bunda mazot depolarını buraya koymuşlar. yüz doksan modellerinde yaptığım modellerde içi tamamen boştu. Biraz bunda kısıtlı kaldı. O kısıtlamayı da yatak altına depo ilave ederek e, arttırdık.
Arttıracağım.
Bir de bunun dışına iki tane dış bagaj yaptık. Onları da gösteririz. Yani iki yüz on beşin de bir artısı var, yüz doksanın da bir artısı var. İkisi de güzel araba. Sadece L E modeli, yani Lüleburgaz Edirne modellerinde bu geçerli. Diğer Otokar Doruk modellerinde maalesef böyle bir hakkımız yok. Onlar şase üzerine kurulmuşlar. İç yüksekliği zaten kısa, depolamaları neredeyse hiç kalmıyor. E, aracın diğer aksamına geçersek, bunlar standart bizim Adventure diye adlandırdığımız modellerimizin aynısı oluşuyor. Sadece ahşap seçimini burada mauna çevirdik. Ama çok az maunumuz var. Çerçevelerimiz de var, çıtalarımız da var. E, çünkü eski zamanlarda yaptığımız doksan yılındaki maun henüz daha yerine gelmedi ama yakın zamanda o da gelecek. Bu biraz böyle çağrışım yaptı bende. Eskiden bir tane doksan yılında maundan bir karavan yapmıştım. Çok hoştu. Serdar'ın karavanı da maun. Değerli şimdi o. Şu an yirmi bin lira metreküpü. Yani servet yetmiyor o ahşabı yeniden kurmaya.
Yani. Yani o, o arabanın içindeki ağaç.
O da çok böyle şey değil. Hani biraz daha çok daha iyisini alayım desem neredeyse otuzları bulacak kıvamda. Bu arabanın diğer aksamları, diğer arabada göstereceğin şekilde e, bu onun karkas hazırlanmış halini, ham halini görmüş oluyoruz aslında burada.
Hı hı hı.
Elektrik sisteminde de biraz minimize yaptık. Çünkü herkesin tek sorunu oydu. Hangi elektrikçi yaptıracağım? Yaptırdığı elektrikçi kendine göre plan oluşturuyor. Bir başkası bundan anlamıyor. O başka bir kablo çekiyor. Bunun için herkesin anlayabileceği dilde bir elektrik sistemi oluşturduk. IKEA gruptan aydınlatmalarımızla kendi sürücüleri, kendi kumandasıyla neredeyse hiçbir katkı bulunmadan tamamı birbirine soketli. En son getirdik panoya beyinleri koyduk. Elimizde bir kumandayla açıyoruz, kapıyoruz, dimer yapıyoruz. Doğru renk kodunu alıyoruz. iki bin yedi yüz Kelvin kullanıyoruz.
Şimdi gösterirsin orada abi.
Tabii ki diğer arabada kurulu vaziyette bir arıza yaptığında bir markete gidip bir kumandan olsa kumandan alabiliyorsun. Sürücün olsa sürücünü alabiliyorsun ki hiç bugüne kadar bozulduğunu kimse duymamış, görmemiş, ben de dahil. Dolayısıyla çok rahat bir hale getirdik. Sadece güneş panellerinin akülere dağılımıyla bir iki yerde ustalık gerekebilir. O da universal. Her e, enerji uzmanının, yani enerjiyle uğraşanların yaptığı sistemin aynısı. Farklı bir şey değil. Bir pako şalterle de yönlendirme var. Artık orasını anlatmaya gerek yok. Onu uzman bir kişinin yapması gerekiyor ama basit, herkesin bildiği bir sistem o. Ama elektrik grubunda, aydınlatmada, fanlarda, banyolarda, bunların tamamında e, neredeyse çok basite ama çok güzele yaptık. Avrupa standartlarında çift korumaya maruz kalmış oldu. Dolayısıyla tavsiye ediyorum. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Karavan kuran arkadaş hiç uğraşmayın öyle Ahmet'in, Mehmet'in letiyle, Osman'ın kablosuyla, öbürünün dümeniyle. Tamamen nasıl yaptığımızın videolarıyla ilgili artık ben de Haziran birde Fethiye'de, <laughs> Akdeniz'de yerimi almak istiyorum. Gerçekten çok yoruldum.
İnşallah.
Bana da böyle bir büyük projesi olsa yanında olmak istiyorum.
Evet.
Katkıda bulunmak istiyorum. Çünkü onun imkanları müsait.
Teşekkür ederim abi.
Ee, yaşı da müsait. Çalışması da gerekiyor. Üç tane bebe var. Ben yırttım o işleri biraz diyorum.
Yırttım.
Ben danışmanlıkta soran soruları anca yetişebiliyorum arkadaşlar. Çok teşekkür ederim herkese. Gerçekten cani gönülden inanılmaz derecede değer verdiler, rütbeler verdiler. Hatta ayın yirmi üçünde Afyon'da Karavan Fest'te sahnede konuşmacı olacağım, anlatacağım. Orada Bardağı Bırak diye bir videom var, Erken Bırak diye videom var. Çok ses getirmişti. Onu biraz daha açacağım. Çok sağ olun.
Teşekkür ederiz.
Biz bunu şimdi hadi yeni yapılmış olan bir modeli seyredelim.
Hadi gidelim.
Orada biraz daha konuya ilaveler yapalım.
Hadi bakalım.
Önce ben gireyim.
Aynen öyle.
Önce ben gireyim.
Önce sen gir abi.
<laughs>
Önce büyükler.
Evet.
Sen buradan sonrası arkadaşlar ayakkabılar fora.
Bu önemli detay. Diğer videoda da söyledim. Arkadaşlar lütfen e, karavanlara binerken ayakkabıları çıkarın. Evet, biz de komşuyuz. Ayakkabılar çıkıyor. Şimdi ben de çıkarayım bir saniye.
Ayakkabılar çıktı.
Şimdi burada benim dikkatimi çeken abi, hemen geldik ön mahalleden böyle. Araba zaten anlatacağım bir şey var mı teknik olarak? Doğru.
Araba bildiğimiz otokarın yüz doksan oranı. Bu az önce iki yüz on beş dedik. Çok rahat, çok konforlu bir arabalardır. Binişi, açışı kullanması, rotarları, her şeyiyle muhteşem araba ve otomatik vites.
Süper.
Tam senlik ya.
En güzel avantajı da bu.
Serdar, ben kullanabiliyor muyum?
Tabii otomatik vites.
Evet, basıyorsun gaza gidiyor, basıyorsun frene duruyor.
Aa, aşkım ne güzel. Bana bir tane bundan yap.
Gel, gel.
<laughs> Ve e, halılara bayıldım abi.
Olur hayatım, yapayım.
Evet, bu da
Halılara ben de bayıldım.
Ben de bayıldım ya.
Ikea'nın yeni serisi, hasırımsı bir model.
Çok güzel.
Çok düşündüm bu arabayı yaparken ne kullanabilirim diye.
Bayıldım.
Abi bu halının üzerine ilk çıktığımda ne hissettim biliyor musun? Ulan bir tekne yapayım, içini böyle kaplayayım hissettim.
Güzel, gel, çok başarılı, çok.
Acayip güzel ya.
Aşkım yalnız çok yakıştın.
Öyle mi?
<laughs>
Karavana. Evet, böyle bir olur.
E bizimkini bırakalım bunu gidelim aşkım. <laughs> Olur.
<laughs>
İrfan abi duymasın. Şimdi bunda birazcık karanlıkta kaldık. Hava şeyi zaten bulutlu.
Açabilir miyiz ışıkları?
Sağ, evet, hemen bu ışık açıyoruz. İşte bunda yeni sistem dediğimiz sisteme geçiyoruz.
Şimdi bakın.
Bakın.
Hop ışıklar yandı.
Ali Rıza abi ışık konusunda da duayen.
Evet.
Evet.
Bence de doğayan. Ben ışık konusunda Ali Rıza abiye inanılmaz e, saygı duyuyorum. Çünkü gerçekten güzel bir ışıklandırma yapıyor.
Aydınlatma ile ilgili çok fazla araştırmalarım, çalışmalarım oldu geçmişten bugüne.
Şimdi bakın, bakın. Şimdi burada güzel bir T V ünitesi bizi karşılıyor.
Ha, sen buna da sandalye yapmışsın.
Evet. Bak orada da kullandım. Mesela T V'yi de burada alıp istediğin açıya getirip kullanabiliyorsun.
Hmm, önemli bir şey bu da. Çok güzel.
Evet, pratik.
Çoğu...
Burada ses yapmasın diye yine böyle saklama alanlarını bezden yaptık.
Aha.
Karavana daha uygun gördük.
Kesinlikle.
Burada büyük bir dolap yaptım.
Çok, çok güzel.
Tepsi veya bir masa açılacak bir iskemle de koyabilir. Burada fazla oturacak insanlar için.
Bu her şeyi alır. Çok mantıklı.
Evet, büyük.
Evet.
Diğer modelde bunu çamaşır makinesi yeriydi bu.
Çok mantıklı.
Burada ıslak ayakkabı koyulabilecek bir köşe dolabı oluşturmuş.
Şurası değil mi?
Evet.
Bu da önemli arkadaşlar, bakın.
Sen bunu kalıplamışsın.
Bunu elle yaptım.
Çok güzel.
Bir şeyde siyans çalışmadı. Şimdi siyans yapacağız.
Yok işte kalıplamışsın diyorum.
Bir tek tek.
Ha.
Hayal et.
Burada güzel bir oturma grubu bizi karşılıyor. Böyle Akdeniz e, evleri havasında.
Evet evet tam Yunan evi havasında. Maviler, beyazlar.
Ben araçlarda kullandığım tablodaki boyuta kadar önem veriyorum. Bakın burada eğer düz bir tablo kullanmış olsaydım bu bize dar gelecekti.
Burada boyut vermemdeki gaye o. Yani yatak odasındaki resimler, tablolar, salondakiler hepsinin hesabını yapıyorum. Çünkü biraz açmamız lazım, böyle genişletmemiz lazım. Böyle bak arkaya doğru baktığında jalu, panjur kapaktaki derinlik de alıyor, arabayı uzatıyor.
Perspektif.
Evet, evet. Çünkü önemli o. O noktalara dikkat etmek lazım diye düşünüyorum.
Bunların altını da kullanmışsın. Kendi aracında da zaten böyle hepsini çekmece yapmışsın.
Tabii ki öyle. Bütün alanların hepsi dolap yaptım. Bu, bu araçta yerden klima var. Yani karavan tipi klima kullandık bunda. Webasto sistemimiz var. Diğer arabada Webasto'yu da dörde böldük. O biraz da e, yapıyor, yaptığımız iki yüz on beş L'de az önce bakmış olduğumuz.
Hangisi abi? Diğer, bunun aynısı olan mı? Az önce bakmış olduğumuzda.
Evet. Onda da e, üçe böldük. Neoplan'da da dörde böldük. Yani onda banyo, yatak odası ayrı menfez muzlular çıkış yaptık. Çünkü o biraz daha böyle soğuk iklimde tur yapmayı hedefliyor.
Peki köşe yine aynı köşe.
Evet, evet. <laughs>
Dilek ablayla burada kahve içtiğimiz köşe. Çok güzel.
Evet. Bunu Evren diye bir arkadaşım, o da Neoplan yapıyor.
Ee, bayıldım.
Ya diyor, koltuğuna bayılıyorum Ali abi diyor.
Ha? Evet ben de.
<laughs> Çok basit.
Ya bak.
Serdar bir otursana.
Yapımını anlattım. Bunu istediğin açıda açabilirsin.
Aşkım bak bir otur.
Aracın eğer yeri müsaitse ne kadar büyütürsen büyütebilirsin bunu.
Sen de otur abi.
Oturayım.
Bunun içi sünger, üstü kumaş kaplama.
Bu çok basit. Bakın bu dizlik süngeri dediğimiz bir sünger. Ee, yaklaşık bir yirmi boyunda, fiyatı da yeni fiyatı otuz lira. Üstünü kumaş kaplatarak arkada ahşaba birleştirdim mi gelip burada sırasıyla yapıştırarak bu modeli oluşturabiliyorsun.
Kağıt kalemleri çıkarın.
<laughs> Bunu yaparken de göstermek istiyorum. Bu masa çapına gelince bunu istediğin kadar büyütebilirsin, açabilirsin. Böyle katlamalı yapabilirsin. Mesela diğer e, otokarda bunu açmalı. Karşıdakiler de dahil olacak. Kalabalık bir aileye hitap edecek. Dolayısıyla bunun hani ki insanlar bazı eleştiriyor, masa küçük falan. Bu tamamen sana kalmış. Yani
Yani
Doğru. Kişiye özel.
arkandaki dolaptan fedakarlık yaparsın.
ben ben mesela işte masif ağacı seviyorum.
Masayı büyütürsün.
Bununla çalışmayı da seviyorum. Çok güzel.
Evet. Bu çam ağacı, öbüründe Maun Sapelli kullanacağız.
Çam.
Bunda cam kenarları. Bir araçtaki en önemli nokta burası. Çünkü açık unutulabiliyor, terleme yapıyor, su yapabiliyor cam. O yüzden burada e, sahte tik diye adlandırdığımız üç M'in böyle bakın çok kaliteli bir üründür bu.
Hmm.
Yumuşak. Bu deniz suyuna bile day- dayanıklı.
Hiçbir şeyden etkilenmez. Tabii zaten teknelerdeki gördüğünüz ahşapların çoğu budur aslında.
Evet.
Ahşap değildir, sahte tiktir birçoğu. Koltuk grubunda da her zaman Ikea kullanıyorum. Çünkü Ikea grubundaki bunda kullanılan elyafı maalesef hiçbir yerde bulamıyorsun.
Anladım.
Türkiye pazarında bu yok. O yüzden Ikea'dan koltuğu alıyorum, bozuyorum. Sadece minderleri ve alttaki kendi akustik yayı için.
Hı hı.
Ancak bu şekilde konfor elde edebiliyoruz.
Ama kendin yapıyorsun karkasını tabii ki de.
Kesinlikle kendin yapıyorsun. Bunun bir güzelliği şu oluyor.
Hı.
Ya karkası şeyini de
Mesela beyaz, beyazdan beyaz diyelim ki şey modası geçti de yeşil moda oldu. Al yeşil kılıfı tak, devam et. Yani seni etkileyecek hiçbir şey yok.
Aynen.
Kimseye muhtaç değilsin. Lambam bozuldu. Ikea'dan al, yenisini tak. Bak ne kadar basit almışım.
Bir tane kumanda elimizdeki. Kapatıp açmak için. Yaptığımız bu. Kapattım, bastım, açtım.
Evet, süper.
İstersen basılı tuttum, kısıyorum, dimer yapıyorum. Bu bütün fonksiyonları bir araya getirdiğim zaman yaklaşık bir grup bana beş yüz liraya mal oluyor.
Süper.
Bunu başka türlü yapamazsınız. Kablolarla, anahtarlarla, dimerlerle. Bir de Ahmet'in
Abi bu dolapların içindeki ışıkları da küçültüp azaltıp çoğaltabiliyor musun?
zaten led grubu. İstersen yaparsın ama gerek yok. Buzdolabımızın küçücük bir led var zaten içinde.
Ya o şey diyorum, dolapların içindeki ışıkları.
Hı hı.
Tabii ki tabii ki tabii ki. Bak diğer kumandada bunu da kapattım. Bir tık yine bir hareketle bastım.
Hmm.
Kısıktan çalıştırdım. Bak arttırıyorum şimdi. Bu gece modunda zaten bu araba ışık paketi dediğimiz paket oldu bu. Gece her şey flu. Böyle ışık var yok.
Hmm.
Dolaplar sadece yansıyor. Yür, araba giderken kimseye rahatsızlık vermiyor. Ve yukarıda bunun ip neonları var ve buz mavisi. Bir videoda gösterdim şurada. Şimdi bu renk gözükmeyecektir. Gece tepede bir buz mavisi çizgileri var.
Wow.
Hmm.
Akustiği çok güzel, görselliği. Ses sistemi de bu arabanın kendine göre biraz güzel yaptık. Bakın bunda kombiyi buraya koyduk. Hep söylüyorum işte arkadaşlar, bu kombinin bacalarını sağdan soldan çıkartmayın. Kombinin yeri burası. Basıyorsun, su dereceni ayarlıyorsun. Kaç derece? Banyoda o.
Hmm.
Hiçbir şekilde soğuk suyla uğraşman gerekmiyor.
Artı burayı da kullanacak.
Evet, artı ön tarafında kullanabiliyorsun. Bakın bacası macası yok. Çünkü bu mutfakta bir yemek pişirdiğin zaman çıkan bir karbon monoksitten fazla bir şey çıkarmayacak.
Hı hı.
Tabii biz bunu yine yukarı verdik ama böyle yanlardan manlardan banyonun ortasına koymalara bunlara gerek yok.
Hmm.
E, dijitalde suyu ayarladım mı zaten onunla bir daha bir işin de yok. Yani biraz simetri, biraz hesap, biraz kitap, iş düşer.
Mutfağımıza bakalım.
Evet. Mutfakta yine burada böyle aydınlatmamız.
Hı hı.
Burada ekstra ıvır zıvır koymak için bir dolabımız, bir alan doldurmaya çalıştık.
Yeterli. Yine ahşap kullanmışsın.
Evet, sabunluğumuzu, mumluğumuz, çeşmemizi böyle. Ben aşağı yukarı tüm modellerimde e, mutfak dizaynım aynı gibi kalıyor.
Şu malzemeden memnun musun abi?
Bulaşık makinemiz. Bu seramik, cam değil.
Ha, seramik.
Diğer mutfakların tamamı camdır. Bunu belki de ilk görüyorsunuz. E, Birçok yerde yok çünkü bu. Seramik üzerine baskı yapılmış. Tabii asla bir şey olmaz seramik olduğu için. Camda kırılma riski var. Cam olan bu, temperli.
Hmm.
Kesme tahtası, yanına ocak ilavesi kullanabilirsin. Lavabo kapatabilirsin veya ocağın üstünü kapatabilirsin. Her yere kullanabilirsin.
Tam da estetik.
Bir yere gitmez.
Bakalım.
Bulaşık makinemiz yine Electrolux'un standart aşağı kullandık.
Hı hı. Çok güzel. Burada bile bir alan var bakın.
Burada bir, burada bir tabii.
Şu bile önemli aslında, şişelik bardak.
Tabii tabii buradaki geçiş elipsini veriyoruz. Elektrik ünitemiz de bu. Bakın burada ev sigortamız var bizim. iki yüz yirmilerimiz burada. İki küçük minimal hale topladık bunları. Çok da şık durdu bence.
Hı hı.
Kutunun şekliyle. Burada banyo ışığımız. Tentemiz elektrikli. Yolda çoluk çocuk karıştırmasın diye tekrar ekstra bir şalterle kapatabiliyoruz.
Hı hı.
Klima kumandamız, görsel yine su depo saatlerimiz. Ee, güneş paneli enerjimiz burada biliyorsunuz e, monitörü çıkıp buraya gelebiliyor. Daha önce de anlatmıştım, tekrar anlatayım. on beş metre cat beş kabloyla uzatabiliyorsunuz. Bütün komutları buradan verebiliyorsunuz. Cep telefonu programında da görebiliyorsunuz.
Akıllı sistem.
Yani hibrit cihazı yanınızda arabanın ses, fan sesi almayacağınız herhangi bir noktaya koyabilirsiniz.
Banyo kısmında da böyle bir gece lambası yaptık. Orta ışıklı yansın diye. E, aynalarımızın etrafını ışık çalıştık. İstersek tabii tekrar ekstradan bir güç aydınlatmamızı da koyduk.
Yapabiliyoruz. Koskocaman bir evyemiz ve kocaman bir dolabımız var.
Evet. Dolaplarımız çok büyük.
Yani inan gerçekten güzel.
Çünkü bir sürü temizlik ürünleri ne varsa altları fibrosan, herhangi bir ıslak mıslak bir şey koyduğunda da asla bir zarar görmüyor.
Tabii tabii. Yani sonra da diyorlar ki karavanda yaşanır mı?
<laughs> Tabii ki <clears throat> banyoda,
Karavanda nasıl yaşıyorsunuz diyorlar. Yani bu çoğu evden güzel şu an. Banyoya girelim, evet. Güzel olmuş.
evet, banyoya geldiğin zaman banyoda da tabii ki banyoda yukarıda radyo kontrolümüzden fanımızı, ışığımızı açıp kapabiliyoruz.
Sahibi gördü mü bunu? Gördü. Bak Serdar burada var. Bak bocci. Bocci böyle renkli çalışıyor gerçekten. Çok da güzel oluyor.
Evet.
Yerde kullandığı materyal zaten yine fibrosan.
Bu fibrosan değil, ek bir aksesuar. Duş yaptıktan sonra ıslak kalan zemine bir sonraki girebilsin diye hemen tahtayı bırakıyorsunuz.
Hı hı. Hmm.
Böylece kullanıma hazır olmuş oluyor. Gardıroplarımız da kesinlikle hepsi korumalı, vernikli.
Bunların hepsi su geçirmez, değil mi? Radyo koydum.
Evet. Radyo, fan, ışık oradan da kontrol edebiliyorsunuz. Ya oturduğunuz yerde.
Duşlar, duşlardaki sistem hayatım işte aynı.
Evet.
Evet.
Burada ben şöyle, sen banyoya geç, ben böyle geçeyim istersen. Bizde birazcık göbek çok. <laughs> Gardıroplar da burada bayağı büyük yaptık.
Çok güzel.
Evet.
Artık yavaştan sahibi yerleşecek galiba. Eşyalar geliyor.
Bu arabanın çok az dışında bir mastik işi kaldı.
Hı hı.
Yatak odası. Altta bunun dolabı müsait. Çünkü buna su deposu kullanmadık.
Evet, bakın bakın bakın. Şuraya bile şimdi göstereceğim size bir dakika. Alıyorum. Şurası bile değerlenmiş. Minnacık bir alan bile. Bu çok önemli çünkü. Yine yeterli kadar ışık var. Burada yine depolama alanları var.
Burası açılmış ama abi.
Gördüğünüz gibi çok güzel.
Şey, o gün yaparken orada talaş kalmış.
Kalkmış.
Ay düşüyordum.
Ama
Düşme.
burada mahremiyet için araya bir tane perde koyduk. Bir kalabalık alan oluştuğunda.
Evet, kesinlikle önemli abicim.
Lazım.
Aracın klima çıkışlarını buradan verdik.
Orijinal.
Klima çıkışlarını buradan ve buradan verdik. Ee, tekrar bu burayı soğuttuktan sonra fazla havayı da şuradan kanallarla salona taşıdık. İki taraftan taşıdık. Bir tane de şoförün oraya menfeze taşıdık. Böylece klimayı açtığında sadece bir dakikacık sürmüyor bile. Çünkü yalıtım fazla bu arabada. Hemen kendini soğutabiliyor. Yine standart camlarımızda perdemiz, sinekliğimiz aynı şekilde onları kullandık. Yani Adventure araçlarında aşağı yukarı birbirinin aynısı. Üçüncüde televizyonluğu birazcık daha değiştireceğim gibi bir his geldi içime. Henüz bir model oluşturmadım. Neoplan'la onu bir yapmayı düşünüyorum.
Hmm. O zaman Neoplan'da göreceğiz o modeli.
Ee, evet ama çıkmadı, henüz oluşmadı.
Çok güzel.
Böyle bir elips vermeye çalışacağım. Çünkü Neoplan'da üstteki büyük camdan dolayı E, oradaki görüş açısı daha farklı. Altta otomatik perde sistemi koyacağım. Biraz beni yoracak ama vallahi da billahi da videolar için yapıyorum. Sırf çünkü herkesin merakı var bu arabalar. Ucuzladı otobüsler. Ve daha da ucuzlayacak. İnsanlar ya Neoplan abi nasıl yapacağız diyor. Kimi çok büyük diyor. Kimi saçma sapan bir şey çok yakar konuşuyor. Ya zaten dar bütçeli yapılacak bir arabalar değil.
Değil.
Nereden baksan iki bin iki bin lira yakın bir para gider o arabalara yani. Hani harcamana bağlı. Dolap var bugün elli bin lira olmuş. Dolap var üç bin lira.
Buna ne kadar bütçe lazım abi?
<clears throat> Bu, bu zamlardan etkilenmedi. Aşağı yukarı altı yüz elli yedi yüz lirayı buldu işçilik hariç.
Heh.
Şimdi işçilik dediğiniz zaman nerede yapılacak onu bilmiyorum. Onunla ilgili bir fiyat araştırması verebileceğim bir fiyat da yok. Çünkü benim hiçbir ticari faaliyetim yok araç yapımıyla ilgili. Tamamen bunları kendime videolaşırken, eş dost derken bir iki tane araya kattık. Her arabamda son dedim, <laughs> kıyamadım.
Aynen. Abi yoruluyor artık.
Evet, evet.
Yoruldu. Biraz dolaşmak istiyor
Aynen,
Evet.
arkadaşlar.
aynen.
Haziran birden sonra Ali Rıza Adatepe, evet.
Ama e, buraya buraya ulaşabilirsiniz yapım için.
Evet.
Danışmanlığı buradan alıp ustalığı buraya e, yaptırabilirsiniz.
Yani hoca
Evet.
Zaten böyle bir projemiz olacak.
hoca hocamız tamamen e, hoca konumuna geçiyor.
Evet.
Evet, çünkü artık yeter diyorum. Modeller de bence yeter. Şu ufak arabalarla karavan olmaması gerektiğini hep anlattım. Gerekçelerini de anlattım. Kızmasınlar bana ufak araba sahipleri. Neredeyse tamamı sahibinden nokta com'da satılıkta. E, neden satılıkta diye sorduğunda altyapıda bir sürü hikayeler var. Çoğu paylaşmayacaktır. Yetmiyor. Depolama alanı yetmiyor. Yani bir duş yapacak aile fertleri. Aa, su biter dokunma. Tuvalet doldu dokunma. Bir de saçma sapan kompost tuvalet muhabbeti çıktı. Kompost. O ayrı bir rezillik. Taharetsiz tuvalet zaten hiç kullanılabilir bir şey değil. Kullananlara kıyaslamıyor mu? Yapmayın kardeşim. Biraz mantık yürütürsen ev tipi tuvaleti koyabilirsin. Maceratörden uzak durun.
Abi yurt dışına gitmek isteyenler için geçerli değilmiş galiba. Şey olmuyormuş hayatım.
Hiç öyle bir şey yok. Yurt dışında yıllarca tırcılık yaptım.
Kaset tuvalet.
Kaptanım, deniz kaptanıyım. Neredeyse her kampı, her karavanı bilirim. Bir sürü hurafeler doluşuyor. Yok bu araba çıkamaz, yok şöyle olamaz. Ben Yunanistan'ın her yerinde ama her yerinde kamp yapmış bir kişiyim. Bana da Allah'ın bir kulu gelip de şu şöyle bu böyle soranı görmedim. Almanya ve Avrupa'da zaten kampçılık Türk milletine göre uygun değil. Şey, robot hayatı. Bir yeşilliğin içinde, şehrin dışında standart dizili. Sevmiyorum öyle bir yaşantıyı. Özgürlük Yunanistan'da var. İstediğin her yerde dur. Sana niye duruyorsun demez. Park yerini ihlal etmediği sürece. Hatta duşunu alabilmen için her yerde duş bile var. Yani bir sıkıntı yok. Bu hurafelere inanmayın. Böyle bir şey yok. Yok oraya çıkamazmışım, ben ne yapamazmışım. Kompost tuvalet bir modeldir. Bu tuvaletler bir modeldir. Ben rahatlık için olanı konuşuyorum. Başka bir şey için değil. Yani çoluk çocuğa bir tahareti öğretmemiz lazım. Ama kompost tuvalette o da yok. Yani bu ıslak mendiller konumuzun çok dışına çıkıyoruz ama tamamen saçmalığa gidiyor iş. Üzülüyorum da yani. Yani bunu becerememiş, yapamamış, kalkmış kompostu anlatıyor. Ya senin araban müsait, sen bunu niye yapmıyorsun ki? Senin ne işin var şu anda komposta yani?